İyi izleyelim. Sakın şurada otuz derecelik dilim var falan demeyin. Çünkü böyle e, dilim alanı bulunmaz arkadaşlar. O'dan görmeliyiz. Yarıçap yarıçap. Bunlar yarıçap değil ki. Peki burası çap olduğu soruda söylenmiş. Ben de şöyle çeksem. İzleyin şimdi bak, çok güzel sorudur bu. otuzun gördüğü yay altmış derece ise şurada ne gelir arkadaşlar? altmış derecedir. Niye? Aynı yayı görüyorlar. Çok güzel. Peki yarıçap yarıçap eşit olunca altmış altmış altmıştan burada da eşkenar geldi mi? Ve altı ise yarıçapın altı olduğunu öğrendik. Hatta daha önce size bunu söylemiştim çemberde açıda. altmış derecelik yaya düşen kiriş aynı zamanda yarıçaptır. Neden? Çünkü yarıçap yarıçap altmış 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 eşkenar üçgen geldiği için. Çok iyi gidiyoruz. Gelelim şu bölgenin alanı nasıl bulunacak? Bak şu bölgenin alanı. Biz hatırlar mısınız sizle bunu alanlarda yapmıştık. Burada hangi alanlar eşit? Üst ve alt paralelse. Üst ve alt paralelse paralel olmayan şu iki alan eşittir. Neden? Çünkü bunun yüksekliği bunun yüksekliği mesela şu üçgenin tabanıyla bu üçgenin tabanı aynı. Yükseklikleri de aynı olduğu için bu da R artı S ise bu da R artı S'den buralar ne oldu? Eşit oluyordu. Paralel olmayan şu alanlar ne oluyordu? Eşit oluyordu. Çünkü şu üçgenle şu üçgenin taban ve yükseklikleri aynı olduğu için paralel olduğundan. Paralel olmayanlar bunlar neydi? Eşitti. Bunu tekrarlayalım. Paralelse o zaman şunlar neydi? Eşitti. O zaman burada paralelse neredir eşit? Şuna şuna eşit olduğunu düşünebilir miyiz? Bak şu alanla şu alan eşit olduğu için. Buraya R dersek S artı R, S artı R. O zaman şunlar eşit, kanatlar eşit. O zaman geri kalanlarda harf verelim. T R diyelim. Eskiden bana şurayı soruyordu. Şimdi ben burayı bulsam aynı yeri bulmuş olurum. Peki nedir bu alan? Direkt altı, altı ve altmış. Pi altının karesi bölü üç yüz altmış çarpı altmıştan cevap altı pi'dir. Tekrarlayalım. Paralel olduğu için şöyle köşegenler çektiğimde şu kanatlar birbirine ne oluyordu? Eşit. Şu alanlar birbirine neydi? Eşit. O zaman şu alanı bulursam ben şurayı bulmayla aynı şeyi bulmuş olurum. Devam. Bakın dört çemberlisi. İçerinin çevresi kırk yedi pi'ymiş. R'si üçmüş. R'si üçmüş. Ben ne demiştim? Ne olursa olsun her zaman bir formül vardı. Yarı çapları aynıysa eğer. Neydi? İçerideki şeklin çevresi kaç pi? kırk yedi pi. Çevre. Artı iki pi r demiştim. iki pi üç. O da ne geldi? elli üç pi. Yapanlar çoktan geçti bile olayı. Ama bana burada şu sormanız lazım. Hocam yani oraya yaylar hep tam bir daire mi yapar? Gelin ispatlayalım. Şimdi şuraya doksan yaptım. Şuraya doksan yaptım. Gelin. Şuraya doksan yaptım. Şuraya doksan yaptım. Şuraya doksan yaptım. doksan. Şuraya da ne dedim? doksan yaptım. Şimdi izleyin.
Bu tam buraya geliyor. E bu tam buraya geliyor. E şu tam buraya geliyor. Hatta yapalım. Harf bile verelim. A direkt buraya geliyor. B direkt buraya geliyor. C direkt buraya geliyor. D. O zaman ne olmuş oldu? Şu bölgenin toplamı içerinin çevresi. Onu cepte alıyoruz. Güzel. Şimdi doksan doksan. Şurası alfa ise bura ne olur? yüz seksen eksi alfa. Bunun dış açısıyla aynı derece. E bunun dış açısıyla aynı derece. Dış açısı peki dörtgenin dış açılar toplamı ne? O da üç yüz altmış. Beşgenin dış açılar toplamı ne? O da üç yüz altmış. O zaman şuradaki yayların toplamı her zaman tam bir daire yapar. O yüzden iki pi kırk yedi pi'miz zaten hani şuradan vardı. Bunlar da tam bir daire yapınca iki pi r yapar. Cevap da arkadaşlar elli üç pi gelecektir. Ee, hocam şunun dış açısı da yüz seksen eksi alfa. E, bu da yüz seksen alfa. Aynı dış açılar toplamı üç yüz altmıştır. Yine ispatlayayım. Beta diyeyim, bura ne oldu? yüz seksen eksi beta. İşte şurada doksan doksan olunca teta dersen bura ne oldu? yüz seksen eksi teta. İşte buraya gamma diyelim. Bura ne oldu? yüz seksen eksi gamma. Toplayalım hepsini. yüz seksen, yüz seksen, yüz seksen, yüz seksen ne yapar? dört kere yüz seksen yedi yüz yirmi eksi parantezinde alfa artı beta artı teta artı gamma. E zaten iç açılar üç yüz altmış değil miydi? Yine üç yüz altmış, yine üç yüz altmış. Yani demek ki biz bir ip sorusu sorulduğunda artık hepsini toparlıyorum. Mesela uyduruyorum, soru uyduruyorum. Allah'ım soru uyduruyorum. İzle bak, soru uyduruyorum. Hepsinin yarıçapı aynı olmak zorunda ama tek dikkat etmemiz gereken o. İçerinin de çevresini vermek zorunda. İçerinin çevresi on altı pi'ymiş. Yarıçapları hepsinin birmiş. İp uzunluğu nedir derse içerinin çevresi on altı pi artı iki pi bir. Cevap on sekiz pi'dir diyoruz. Bu kadar. İpin çevresi dediği zaman içerinin çevresi kırk yedi pi artı iki pi üçtür, elli üç pi'dir. Bu kadar. Bir önceki soru e, çözdüğümüz ne demiştik? İçerideki üçgen çevresi sekiz pi artı iki pi ikiden on iki pi'dir. Bu kadar. Ne zaman bunu yapamayız? Yarıçaplar farklı olursa. O zaman farklı soru tiplerine beraber bakalım. Devam. Evet. Şimdi arkadaşlar bu soruya baktığımızda ip uzunluğu sormuş. Şimdi bakın bu altı ise atıyorum şu tarafa çekersek bu da nedir? altıdır. Buraya çekersek bu nedir? ikidir. Bir nevi şu alt tarafla üst taraf aynı. Zaten şunda birbirine eşit olduğunu biliyorsunuz. Hani ortak dış teğetler eşit. Uzatınca şunlar eşit oluyordu. Bu da buraya eşit oluyordu. Uzatınca bu buraya eşit oluyordu. O zaman şunlar eşit oluyordu. Güzel. Şöyle çektiğimde izleyin şimdi. Ben yani şurayı bulsam, bulsam burayı da bulmuş oluyorum. Şöyle dikiniyorduk. Hatırladınız mı? iki buraya gelince buraya kaç geldi? dört geldi. Bu da altı yarıçaptan. Burada iki geldi. Ve şura boşuna hesaplanmadı bakın. dört, sekiz, otuz, altmış. Bu arada bu sorunun farkını deminki yaptıklarımdan yarıçapları farklı. Yani demin hep yarıçaplar aynı olduğu için çevre artı iki bire, çevre artı iki bire, çevre artı iki bire diye gitmiştik. Şimdi gelin buraya. iki geldi. Şimdi izleyelim. Şurası altmış gördü kaç gelecek? dört kök üç gelecek. Burası kaç geldi? dört kök üç. Burada kaç gelecek? dört kök üç geldi. Şimdi altmış ise şurası da altmış mıdır? Çünkü aynısı bak, simetrik aynısı. Mesela yüz yirmi ise burada nedir? yüz yirmidir. Çünkü aynı bak şurayla şurayla aynı. Burada dikinseniz aynı olayı göreceksiniz. Çünkü açıortay olacak. Neyse şurada yüz yirmi geldi. Şurada iki yüz kırk geldi. Bir şey fark etmenizi istiyorum. Yine bu yayla bu yayın toplamı yine tam bir daire yapıyor. Ama birleştiremem. Bunun yarıçapı iki, bunun yarıçapı altı. Nasıl birleştireyim ki beraber? Şimdi ayrı ayrı bulacağız. Önce dört kök üç, dört kök üç, sekiz kök üç ipimiz de var. Artı şu yayı nasıl buluruz? iki pi ikinin şurası üç yüz altmışta yüz yirmisi bize şu yay uzunluğunu verir. Artı şu yayı nasıl buluruz? iki pi altının üç yüz altmışta iki yüz kırkı. Buradan arkadaşlar çat çat üç geliyor. dört pi bölü üç sekiz kök üç artı dört pi bölü üç artı. Şurada şu iki bölü üç olacak arkadaşlar. Yukarısı yirmi dört pi bölü üç olsun. Sadeleştirmedim bilerek. O da sekiz kök üç artı yirmi sekiz pi bölü üç geldi. İşlem hatası yapmadıysam arkadaşlar. Tekrarlayalım. Şuradan dikindik. Merkezi birleştirdik. iki gelince buraya dört geldi. Buraya yarıçaptan altı, iki, sekiz. Bunu çemberde uzunlukla yapıyorduk. dört kök üç, dört kök üç. altmış, otuz geldi çünkü dört, dört kök üç, sekiz ise. Buraya yüz yirmi, burada yüz yirmi ise buraya yüz yirmi kaldı. altmış, altmış ise burada iki yüz kırk geldi. Bu yüz yirmilik yay uzunluğu iki pi ikinin üçte biridir. İşte iki pi altının işte üç yüz altmışta iki yüz kırkıdır. Sonra dört kök üç, sekiz kök üç ekledik ip uzunluğu. Şu arkadaşlar değişik güzel bir soru. iki bin on beş yılında geldi arkadaşlar. Şimdi burada e, şunu gören bir çember şöyle. Şunu gören bir çember şöyle. Şunu gören bir çember de şöyle çizildiğinde şurada kalan şu iki alan toplamı, şu Mickey Mouse'un kulaklarının uç kısımlarının toplamı şu üçgenin alanı eşittir diye bir tanım verilmiş. Şimdi gelelim bunun nasıl bir şey olduğunu beraber bulalım. Şurası R, şurası R, buradan bildiğimiz için burası neydi? Kök içinde R kare artı R kare. Nasıl bulacağımızı anlatacağım. Şimdi izleyin. Bana şu yarım daireyi söyler misiniz? Pi r kare bölü ikidir. Çok güzel. Peki şu yarım daireyi söyler misiniz? Pi r kare bölü ikidir. Çok güzel. Artı. Şimdi bak şurayı aldım. Bu bir yarım. Şu da yarım aldım. Bir de üçgeni ekleyelim. Üçgen diyeyim. Üçgen alanı. Nereye buldum şu anda ben? Şu yarım, şu yarım, bir de şu üçgen aldım ve tamamını buldum. Eğer şunu çıkartırsam direkt şu ikisinin toplamı gelmez mi? Gelir. Peki onu nasıl çıkartırım? O da belli. Eksi pi parantezinde kök içinde e, r kare artı r karenin karesi bölü iki. Ve bir şey fark edeceksiniz arkadaşlar. Şurayla şura birbirini götürecek. Çünkü kökler çıkınca pi r kare bölü iki, pi r kare bölü iki bunları götürdü. Ve geriye ne kaldı? S bir artı S ikimiz direkt şu üçgenin alanıdır. Demek ki şu uçların toplamı şu üçgen alanıdır. Neden? Pi r kare bölü iki, pi r kare bölü iki artı üçgen alanını topladım. Eksi şu yarımı çıkarınca buralar kaldı. O da pi kök içinde r kare artı r karenin karesi bölü iki. Birbirini götürdü ve üçgen alanı eşittir. Şu uçlar toplamı oldu arkadaşlar. iki bin on beş yılında bu soru geldi arkadaşlar. İzleyin. Yarıçapları vermişti. Şunun yarıçapı dört.
dört. Bunun yarıçapı üç, üç. Bu da büyüğünün yarıçapı beş, beş olmak üzere. altı, sekiz, on üçgeni vardı arkadaşlar. Taralı bölgenin alanı nedir dedi. Soruyu bilen öğrenci, kalıp olarak çözen öğrenci sekiz çarpı altı bölü ikiden yirmi dört. Yani bu üçgen alanı yirmi dört ise şunlar da yirmi dörttür dedi. Soruyu çözdü. Ama böyle bir şekil görmeyen öğrenci ne yaptı söyleyeyim. Şu yarımı söyle. on altı pi'nin yarısı artı. Şu yarımı söyle. dokuz pi'nin yarısı artı. Üçgen alanını söyle. yirmi dört. Ne yaptım? Şu yarımı aldım. Şu yarımı aldım. Bir de ee, üçgen alanını aldım. Şimdi hepsini bildiğim için büyük yarımı çıkaracağım. Eksi yirmi beş pi bölü iki çıkarsa şunlarla şunlar gidiyor. Ve cevap yirmi dörttü arkadaşlar. Sonra da yarıçapları vermiş. Çapı olduğu için doksan oldu. Devam. Yine bir kenarını çap kabul eden bir yarım çember, çap kabul eden bir yarım çember. Yine hipotenüsü çap kabul eden bir yarım çember var. Bu alanlar farkı direkt bu üçgenin alanıdır demiş. Gelin ispatlayalım. Şimdi şuraya A diyelim, şuraya B diyelim. Bana S iki artı A'yı söyleyin desem pi r karenin yarısıdır. S iki artı A. S iki artı B'yi söyleyin desem ne söylersiniz? Söyleyin. Pi r karenin yarısıdır. Büyük pi r karenin yarısıdır. Şudur. Güzel. Bu ikisini alt alta toplayın. A artı B artı iki S iki ne oldu? Pi r kare bölü iki artı pi r kare bölü iki geldi. Çok güzel. Şimdi gelelim arkadaşlar şunu bulmaya. Normalde A, B, S bir, S iki. A artı B artı S bir artı S ikiyi bulmaya. A artı B artı S bir, S iki nasıl bulunur? Şu üçgenin alanını alırsın. Üçgen. Artı bir de şu aşağıdaki yarımı alırsın. O zaman hepsini bulmuş olursun. Üçgenle aşağıya tüm bulmuş olursun. Onun da yarıçapı kök içinde r kare artı r kareyi daha önce yapmıştık. Pi kök içinde r kare artı r karenin karesinin yarısı. Birbirlerinden çıkarırsan A'lar B'ler gidiyor. S iki eksi S bir bununla da bu gidiyor arkadaşlar. Direkt üçgen oluyor. Ve demek ki pi r kare bölü iki burası S iki artı B'de pi r kare bölü iki. İkisini topladım yazdım. Sonra üçgen alanı artı pi kök içinde r kare bölü iki eşittir A, B, S bir, S iki. Birbirinden çıkarınca soru geldi. Şimdi olay şu. Şu ikisinin farkı üçgen alanı. Şu ikisinin farkı üçgen alanı. Şimdi bak çok şaşıracaksınız. Şunu devam ettiriyorum. Şunu devam ettiriyorum. Sonra şunu devam ettiriyorum. Şuraya da S üç ve S dört diyorum. Şu bölgeyle şu bölgeye. Bu sefer de şu Mickey Mouse'un kulak uçları geldi bir önceki formül. Bunlar birbirine bağlantılı. Şu S üç ile S dördün toplamı da üçgen alanı.
S bir eksi S iki de neye veriyormuş? Üçgen alanını veriyormuş arkadaşlar. Bunlar birbiriyle bağlantılıymış diyoruz. Ve diğer sorumuza geçiyoruz. iki bin altıya arkadaşlar. iki bin altı yılında bu sınava giren öğrencim arkadaşlar çıktığında hocam yaptım bir soru kaçtı demişti. Kaçırdığı soru buydu. Beraber bakalım. Bir tane çok zor soru koyarlar. İşte bu gelmiş geçmiş zor sorulardan birisidir. İzleyelim. Bize yarıçapı üç vermiş, üç üç vermiş ve taralı alanlar toplamı diyor. Şu alanı verse bu alan ne var ki hemen yapalım. Pi üçün karesi bölü üç yüz altmış çarpı kırk. O da dokuzda bir olunca kaç geldi? Pi. Bitti. Hani burayı bulduk. Ama şuraya nasıl geçeceğiz? Bize demiş ki şu yay uzunluğuyla şu kenar birbirine eşittir demiş. Şimdi ben ne yapacağım? Bakın şimdi. Şuraya A diyeyim. Şuraya B diyeyim. Şuraya C diyeyim. Bana A artı B'yi söyler misiniz? A artı B nedir? Yükseklik tabandan söyleyin. Yükseklik tabandan nedir? üç n bölü ikidir. Çok güzel. Peki şu üçgene bakalım ki T T dikiner. Bu üçgen de nedir? C artı B'dir. O da dik üçgenden nedir? üç n bölü iki'dir. Tekrar bak bunu yükseklik taban bölü ikiden hani yapıyorduk. A artı B. Bu da dik kenar çapından B artı. Ve B'ler aynı. üç n bölü iki'ler aynı olunca A nereye eşit oldu? C'ye eşit oldu. Biz zaten A'nın pi olduğunu biliyorduk. O zaman burası pi ise burası da pi olup cevap kaç pi geldi? iki pi gelecektir arkadaşlar. Çemberde katlamada görüşürüz.